Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi ablam yanımda. Bugün tekrardan bu oyunu oynayacağız.
Ama bu sefer cezalı.
Ceza. Biz o cez- ceza ceza yapmamıştık diğerinde. Yani cezayı söylemiştik ama yapmamıştık.
Evet.
Ama şimdi şey e, neydi ya?
Cezalı oynayacağız.
Cezalı.
Kim kaybederse
Mesela ben yenilirsem ablam bir tane evet kötü söylemesini istemediğim bir özelliği söyleyecek.
kötü özelliğini söyleyeceğim. Evet. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz.
Birim.
Birsin, tam başla.
<laughs> Tamam.
<coughs> Bu sayılmıyor. Bun...
Ve oh. Ah.
Tamam. Ömer bir dahaki... Aa, evet.
Evet söylüyorum. Ablam hep çok yiyor.
<laughs> Ama ben seninkini öyle değildi oyunumuz. Ömer her zaman aşağı iniyor.
Hayır.
Ben de sıra.
Aa.
Söyle.
Dur bekle. Eğer bunda seni geçersem eşitiz. Sıra sendeydi. Aa, eşitiz abla.
Ömer herkesin yemeğini yemediği için bu huyundan nefret ediyorum. Evlerde yemek yemiyor.
Abla hala geçemedin. Yes. Geç.
Dur, dur sayılmaz bu.
Tamam. Elimi verdim sana. Aa, yes.
Söyle.
Ablam hep aklıma gelmiyor başka ki senin kötü özelliğin var mıydı?
Bilmem. Bence yok. Ben mükemmel bir insanım.
Ablam hep uykuya daldığı için annemle babama yardım etmiyor.
Ah,
<laughs> Aa, söyle.
çok kötüsün. Yanarsa ben de söyleyeceğim.
Yanmayacağım, yanmayacağım, yanmayacağım.
Ömer'in arkadaşları çok kötü ve Ömer arkadaşlarının onu sevdiğini düşünüyor ama Ömer'in arkadaşları bencil küçükler. Ve çok benciller yaşlarına göre.
Evet.
Söyle.
Söylemeyeceğim. Sen ben sen beni geçtin ya.
Hayır ama.
Ha tamam ablam. Aa, başka kalmadı ki sende. Ben yenilirsem sen beni kesin.
Ama söyle bulursun ya.
Hadi. Hadi. Hadi.
Mesela
Evet abla. Söylüyorum.
söyle.
Ablam. Ha dur. Ben bir şey söyleyeceğim. Ablam kendi yastığı olmadan yatamıyor.
Evet.
<laughs> Bir kere ben onun yastığında uyumuştum.
Yandım.
Hiç yatamamıştı.
Ay!
Babam Ömer'i çok şımarttığı için Ömer babam yokken de bize şımarıklık yapıyor.
Ben seni yandığında ne diyeceğim? Dur.
Yes. Yanarsam söylersin.
Aa, abla beni geçemedin hala. Aa yes.
Söyle.
Ab. İkinci yerde yenildi mi?
<laughs> Söyle.
Ablam hep
Evet. Söyle bakalım.
söylüyorum. Ne söylesem ki? Ah, abla senin başka özelliğin kalmadı.
Çok iyi ilerliyorsun. Ya kötü. Zaten kötü özelliğin de kalmamıştı artık. <gasps> Şu an zirve.
Zirvedeyim. Hu hu.
Dur ama oynama.
<laughs> Abla geçtim seni.
Ömer bilgisayarın üstüne düştü.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ben bu şartlar altında daha fazla. Ay.
Abla ya ne yap?
Hep senin yüzünden.
Abla bak ya.
Senin yüzünden.
Bir de sıçma. Bu oyunu ben telefonumda da oynuyorum.
Buldum senin kötü bir özelliğini.
Ne?
Ha? Her zaman canın tatlı şeyler çekiyor.
Evet. Ablam da her istediğini yapıyor.
Ne gibi?
Ne gibi? Ya işte sen bensiz dışarıya çıkıyorsun. Ablama yeni bir özellik buldurttum.
Ne? Evet.
Ablamın kulağına fısıldadım.
<laughs> Ömer her arkadaşlarımla gittiğim yere benimle gelmek istiyor.
Evet. Evet, evet.
Benimle gelmediğinde ağlıyor.
Evet, bir kere öyle olmuştu.
Sonra sonra beni telefonla arıyor arkadaşlarımın yanında. Dokuz defa on defa arıyor. Eve gelme artık diyor.
Evet, onu bir kere evden attım. Ama zor e, beni özürümü kabul ettim. Abla bak buradan geçmesi çok zor ha.
<laughs> Hayır değil.
Ben bu telefonda asla geçemem ben orayı bir de.
Ben gelirsem oraya göstereceğim sana nasıl geçileceğini.
Orada gelelim.
Ba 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 ba.
Yes!
Bilgisayarın tuşu çalışmadı.
Bekle. Hemen alıyorum.
Ne oldu bebek?
Bilgisayarın dışı çalışmadı abla.
<laughs>
<laughs>
Ömer geceleri uyumuyor. Ve çocuklar normalde uyur.
Evet, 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 evet.
Ömer
Okula gidememek sonucuyla bu oluyor.
evet okula da gitmiyor.
Zor git götürüyor annem beni.
Çünkü okula gitmen gerekiyor.
Evet. Abla nasıl geçtim seni ya?
Pat. Geçtin mi?
Abla tuş çalışmadı.
Hayır. Her seferinde de bu yalan olmaz yavrum.
<laughs> Ama cidden artık.
Geç bu yalanları.
Tuş çalışmadığı görürüm ben sana.
Bir. Pat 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 pat.
Aa abla tuş çalışmadı.
Pat pat pat. Sus ha bak.
Ay. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Bu ne?
Aa. Ablam burayı daha bilmiyor.
Ya!
Abla sen orayı bilmiyor musun?
Nasıl gittim oraya bilmiyordum.
Ya abla ya. Tom ve Jerry'nin oyunundaydı o.
Al bakalım. Yani başka bir oyuna mı geçtim ben?
Evet.
Başka bir evrene.
Evet.
Olamaz.
Şimdi senin onları bekliyorum. Evet. Tuş çalışmamıştı değil.
Hayır çalıştı, ben yandım. Kor, iyi koordine edemedim.
Hemen oraya gitmem lazım.
<coughs> Pat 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 pat. Haydi göreyim. Sen de o evrene geç çünkü ben oynamayı bil.
Abla ya. Nasıl orada oynamayı bilmiyorsun?
Ne?
Orada bana ver. Tamam mı?
Hayır, hayır.
Tamam. Evet.
Sen kendin geç oraya.
Aha, aha.
Her şey, her şeyi ben senin önüne getiremem bu hayatta.
Ablam yeni bir tane bir şey aldı.
Ömer, ben dışarı çıktım bir defa. Soğuk kahve almıştım.
Evet.
Sonra ağladı.
Ablamı geberttim.
Ağladı. Bensiz içiyorsun diye. Dur burada bırak.
Ay.
<laughs> Ah bu sayılmaz. Lütfen sayılmasın.
Tamam tamam. Elimi verdim.
Ya bak verdin al sana.
<laughs>
Bu son. Dur bu sonu.
Yap. Ağlayacağım. Ah. Abla. Ben nasıl olduğunu anladım.
Ya!
Ben nasıl olduğunu anladım.
Neymiş?
Söyle.
Neymiş mesele dayı?
Söylemeyeceğim, seni geçeceğim.
Asıl mesele. Yeğen.
Abla hatırlıyor musun? Biz burada hep ölüyorduk. <laughs> Evet.
Evet ilk bölümde değil mi? Ben de artık Roblox oynamayı biliyorum az çok değil mi?
Evet. Ablam o tarafa gidiyordu. Aa bak.
Yeni.
Basılı tut. Heh. Bak oraya çarpma, ona çarpma. Heh. Heh işte al işte ha.
Ama kendi düşüyor. Ben iki defa başka bir evrene gittim. Sen hiç gidemedin.
Ya abla.
Hadi git. Hadi sana veriyorum bütün elleri.
Arkamda konuşma.
Pat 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 pat.
Aa. Bir havada, kufi kafada, şeker ezer.
Elleri havada. Şekerler. O zaman videoyu yavaş yavaş kapatırken Ömer'le en sevdiğim şeyi söylüyorum. Biz Ömer'le beraber balkonda bağıra bağıra şarkı söylüyoruz.
Evet, evet, evet. Çıldıracağım.
Ömer Ömer'in sesi çok güzel. Bana göre çok güzel. Çok seviyorum ona şarkı söylemeyi ve Kufi şarkısını o kadar güzel söylüyor ki bayılıyorum.
Çok seviyoruz ki. Bir de çok seviyorum.
Ay ay burada bırak ikincide. İkincide bırakacaksın anladın mı? Bak.
Hmm.
Benim bir anda şivimin kayışı şaka mı?
Evet, ben son bir kere oynuyorum. Sen yavaştan kapanış konuşmasını yap. Ben başka bir evrene geçersem.
Videomuza abone olsunlar, like atsınlar, yorum atsınlar. Bu kadar yeter bize ya.
Evet. Ben başka bir evrene geçince sana vereceğim. Tamam mı?
Hadi tamam.
Elleri hava. Ana.
Aha, geçtim. İkinciyi de bırakacağım.
Bunu da bırakacağım. Hı. Evet. <laughs> Çıkayım ben.
Videomuzu.
Ben çıkayım en iyisi. Çıkayım, çıkayım. Ya.
Abla ya. Abla.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Like atmayı, yorum atmayı.
Yorum atmayı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bekle. Abla bir şey diyeceğim takipçilerimize.
Tabii.
Evet. Ben ne yapacaktım ya? Abla bugün bir tane daha video çekelim mi? Tamam.
Evet, çekelim. Bugün iki video atalım.
Tamam. Videomuzu beğenmeyi tekrardan unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.